Ani Harabeleri, Kars. Anadolu'nun her tarafı farklı güzelliklerle doludur. Bu güzelliklerden birisi de Kars'ta bulunan Ani Harabeleri'dir. Ani Harabeleri, Kars'ın merkezine kırk sekiz kilometre uzaklıkta Arpaçay boyunca bulunan ören yeridir. Ani Harabeleri aslında tüm dünyada Ani medeniyeti olarak bilinir. Ancak uzun yıllar bakımsızlıkla boğuşmuş ve son yıllarda Ani Harabeleri şeklinde anılmaya başlanmıştır. Yüzyıllar boyunca farklı dinleri, ulusları bünyesinde barındıran, çok kültürlü yaşamış bir şehirdir Ani. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan bu tarihi hazine, Dünya Kenti, Medeniyetler Beşiği, Binbir Kilise ve Kırk Kapılı Şehir olarak adlandırılan Ani Antik Kenti, dört mevsim ziyaretçilerin ilgisini çekmektedir. iki bin on ikide UNESCO tarafından Dünya Mirası Geçici Listesi'ne dahil edilen Ani, iki bin on altıda ise Dünya Mirası olarak tescil edildi. Kars ilimizi dünyaya tanıtan bu turizm merkezi olan Ani Harabelerini, tarihini, eserlerini, Ani kentinin tarihini keşfettikçe hayranlığımız daha da artmaktadır. Ani Harabeleri tarihçe. Kentin adı en erken altıncı yüzyılda Gamsaragan sülalesinden Ermeni beylerine ait bir müstahkem yer olarak geçer. Ermeni Gamsaragan ailesi ile Ermeni Bagrationi ailesi arasında uzun mücadele ikincilerin zaferiyle sonuçlanmış ve yedi yüz seksen yılında Gamsaraganlar mülklerini Bagratlılara satarak Bizans ülkesine göçmüşlerdir. Bagratlı birinci Aşot sekiz yüz seksen beş yılında Abbasi halifesi ve Bizans İmparatoru tarafından Ermenistan kralı olarak tanınmıştır. Aşot ve oğulları önce Bagaran kentinde, daha sonra Şirakavan'da ve Kars merkezde hüküm sürmüştür. dokuz yüz altmış bir yılında üçüncü Aşot başkentini Ani'ye taşıyarak burada büyük bir kentin inşasına başlamıştır. Kent en parlak devrini ikinci Simpat ve oğlu Gagik döneminde yaşamıştır. Bu devirde kent nüfusunun yüz bini aştığı rivayet edilmektedir. bin kırk beşte Bizanslılar Ani'yi zapt edip Bagratlı devletine son verince savunmasız ve huzursuz kalan bölge bin altmış dörtte Selçuklu Sultanı Alparslan'a teslim olmuştur. Başka kaynaklara göre Ani ören yerinde bronz ve demir çağı yerleşimler ve Urartu olması olası yapılar kazılarla gün ışığına çıkmıştır.
İç kalenin duvarlarında yeniden kullanılmış klasik usulde kesilmiş taş vardır ve de Zerdüşt ateşgedesi olabilecek bir yapı da mevcuttur. Ani'den ilk defa milattan sonra beşinci yüzyılda müverrihleri tepeye yapılmış güçlü kale Kamsarakan sülalesinin mülkü olarak bahsetmiştir. Türk fethi sonrası kent bin altmış dört yılında Bizans yönetiminde kalmış ve bu tarihte Selçuklular tarafından alınmıştır. Ancak kentte Selçuklu idaresinin kurulmuş olduğuna dair bir belirti yoktur. Selçuklu fethinden kısa bir süre sonra kent ve çevresinin Kürt kökenli Şeddadi Beyliği'nin başkenti olmuştur. Ani'deki en önemli İslam eseri olan Menüçehr Camii bin yetmiş iki yılında Şeddadi Emiri Menüçehr tarafından yaptırılmıştır. bin yüz doksan yılında Zakare adlı Gürcü Beyi Ani Hisarı'nı üs olarak Kars ve Ahıska bölgesini kapsayan bir egemenlik kurmuştur. Bunun soyundan gelenler önce Tiflis'teki Gürcü krallarına, sonra Moğol İlhanlılara bağlı Atabey sıfatıyla hüküm sürmüştür. Ani'deki Hristiyan eserlerinin birçoğu bu devirde yapılmış veya onarılmıştır. Daha sonra kent Celayirli ve Karakoyunlu devletlerinin egemenliğine girmiş ise de nüfusu ağırlıklı Ermenilerden oluşmuştur. Ani bin üç yüz on dokuzdaki depremde ağır hasar görmüş, daha sonra Timur tarafından ele geçirilerek tahrip edilmiştir. Buna rağmen bin beş yüz otuz beşte Osmanlı-İran Savaşı'nda tamamen terk edilinceye dek kentte bir nüfusun barındığı anlaşılmaktadır. Ani Harabeleri eserleri. İnsanı gerçeküstü yolculuğa çıkaran diyar, uzunca bir tepede bir zamanlar varlığını sürdürmüş yıkık bir kent, camiler, kiliseler, ateş tapınakları, sonsuz bir diyarmış gibi görünen gökyüzüyle gizemini günümüze kadar taşımıştır. Ani Katedrali, bin bir kiliseli şehir veya kırk kapılı şehir diye adlandırılan Ani'nin ilk keşfi bin sekiz yüz seksenlere uzanan bir yeraltı şehri de vardır. Bu yeraltı şehrinde sekiz yüz yirmi üç yapı ve mağara bulunmaktadır. Şehir suru, sekiz kadar kilise, bir cami, Ani'de halen ayakta duran eserlerin en önemlileridir. İki yanı Arpaçay Kanyonu ile çevrili olan kentin plato tarafındaki üçüncü cephesi onuncu yüzyıla ait güçlü surlarla korunmuştur. Aslanlı Kapı kentin ana girişini oluşturur. Meryem Ana Kilisesi dokuz yüz seksen dokuz yılında İstanbul'daki Ayasofya'nın kubbesini onaran mimar tarafından inşa edilmiştir.
Düşey hatları kuvvetli bir şekilde vurgulayan yapı etkileyici bir yükseklik duygusu elde eder. Surp Hripsime Bakireler Kilisesi ve Manastırı. Vadi içinde bulunan Dikran Honens Kilisesi bin iki yüz on beş yılında onarılmış ve Ermeni kilise geleneğine göre zengin fresklerle bezenmiştir. Fresklerde Ermenilere Hristiyan dinini getiren Aziz Grigor hayatında sahneler görülür. bin yirmi yılına tarihlenen Abugamir Pahlavuni Kilisesi İslam mimarisinden kaynaklanan ve daha sonraki dönemde Selçuklu mimarisinin de sık sık kullanılan özellikler sergiler. bin otuz beş tarihli Halaskar Kilisesi dairesel kesitli bir kümbet yapısındadır. bin dokuz yüz elli yedi yılında yıldırım düşmesi sonucu yarısı yıkılmış, diğer yarısı ise eksiksiz ayakta kalmıştır. Menüçehr Camii, Türk tarihinden sonra Türkiye topraklarında inşa edilen en eski cami olmasıyla dikkati çeker. Muhtemelen daha eski bir sivil yapıdan dönüştürülmüş ve on dördüncü yüzyılda ikinci kez tadilata uğramıştır. Arkeolojik alanın dışında kalan bu müstahkem tepe üzerinde Zakare Kızlar Kilisesi adıyla bilinen kilise görülür.